If you wanna feel alive, if you want feel alive, there's so much to be if only you
Aa! Bak mouse'u çok hızlı çevirdim, aşağı düştü bir anda.
Süperler patladı o zaman. <laughs> Oha, havada vurdu kanka beni.
Help. A var.
Nothing B.
A. Adamın cesedi burada Alo?
Gelmiyor mu? Alo.
Yok, konuşmuyorsun sabahtan beri.
Allah kahretsin. Kulaklığı değişince. Dedim ki ikinci vuruşumda klip aldım mı amına koyayım havada. Yine üçtü adam. Yine burada, yine burada gel. <laughs> Geçti geçti, önümden geçti. 2 1.
Güneş gel, senin için şöyle bir şey yapacağım. Önüne bunu koyuyorum. Adam seni vurursa bunu vuracak.
Oy.
Ah.